Polifenol, bu çok önemli. Polifenol denen zeytinyağının içerisinde bir madde var. Ve zeytinyağının değerini ana gösteren, yani o zeytinyağının aslında gıdadan ilaca dönüşmesine neden olan madde de bu madde, polifenol. Fiyatlandırması da işte mesela diyoruz ya, bizde zeytinyağı çok ucuz, işte İtalya'da adamlar parfüm gibi satıyorlar. İşte İspanya'da işte şu kadar euroya satıyorlar. Bunun nedeni zeytinyağının içindeki polifenol ne kadar yüksek, zeytinyağı o kadar değerli oluyor. İşte içinde bulunduğumuz bahçe de yaklaşık on beş buçuk dönüm. Şu anda Şirince'deyiz ve yüz yaşının üstünde ağaçlar var burada. Kesinlikle sulanmaması gerektiğini söyledi sahibi. Çünkü bu zeytinlere su verdiğinde polifenol maddesinin azaldığını ve zeytinin kalitesinin düştüğü yönünde bilgi verdi. Şöyle bir yorumda bulundu, hayran kaldım. Polifenol değeri yüksek bir zeytinyağı ile diyor, sizi sivrisinek soktuğunda sivrisineğin soktuğu yere zeytinyağını sürdüğünüzde bakın ne kadar zamanda o sürülen yer düzeliyor diye de çok iddialı bir yorumda bulundu. Biz işte genellikle zeytinyağını, zeytinyağı yumurta kırdığında belli olur. İşte zeytinyağının üzerine pul biber dökeceksin, işte bakacaksın falan deriz. O böyle bir yorumda bulundu. Çok şaşırtıcı buldum ben de. Sizinle paylaşmak istedim. Selçuk'un üstünde bir kartal yuvası gibi bir noktadayız. Altımızda da şöyle görmüş olduğunuz gibi evler var. Serhat Yetimoğlu sizleri hem bilgilendirmeye çalışıyorum, hem de emlak sektörü hakkında güncel kalmanızı, hem de size fırsat bu portföyler bulmaya çalışıyorum. Masada değil sahada Serhat Yetimoğlu, sevgiler, görüşmek dileğiyle.